Kanala tekrardan hoş geldiniz dostlar. Ben Atakan. Son bir aylık sürece neredeyse girmiş bulunuyoruz. Ve YKS'de derece yapanla derece yapmayanı ayıran en kritik süreçlerden bir tanesi de son 30 gün diyebilirim. Ve ben de son 30 günü en iyi şekilde nasıl geçirebiliriz? Bunları size anlatmak için çok güzel bir çalışma yaptım ve istatistiksel verilerle karşınızdayım. 100'den fazla derece öğrencisi sayısal, eşit ağırlık, sözel alanlarında ve dili de unutmadık tabii ki. İlk 10.000'e girmiş arkadaşlarımız 100'den fazla kişiyle birebir görüştüm. Bu arkadaşlar son 4 sene YKS'ye giren arkadaşlar. Ve hepsiyle yaptığım görüşmeler sonucunda da bu derece öğrencilerinin son ay uyguladığı ortak davranışları maddeler haline getirdim. Veriler halinde sizlere sunacağım. Dolayısıyla çok faydalı bir video olacak ve videoyu tamamen izlediğinizde de son bir ayda nasıl çalışırsam dereceye bir adım daha yaklaşırım sorusunun cevabını almış olacaksınız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hızlıca bu harika videonun içeriğine geçelim. Arkadaşlar videomuz çok güzel ama videonun en az kendisi kadar güzel bir haberi de en başta sizlere vermek istiyorum. Derece Kampüsü olarak bizim bir rutinimiz var. Her sene son bir ay kampı düzenliyoruz. Bu seneki kampımız önceki senelere göre çok çok daha başka bir seviyede. Çünkü hepinizin tanıdığı YouTuber fenomen hocalarla canlı dersler ve soru çözümleri yapacağız. YKS 2024'te Türkiye birincisi dahil ilk 10'dan derece yapan arkadaşlarımızla kampa katılanlar canlı görüşmeler yapacak. Son bir ay için çok ciddi stratejiler elde edeceksiniz. Ayrıyeten klinik psikolog kampımıza dahil ettik ve bu sayede de sınav anını nasıl yönetmelisiniz, son bir ayda bu kaygıyı nasıl yönetmelisiniz sorusunun cevabını almış olacaksınız. Ve bizzat Türkiye 75. olarak ben sizlerle soru çözümleri yapacağım. Garanti konulardan sizlere verdiğim derece öğrencisi gözüyle soru çözümleri sayesinde de fark yaratmış olacaksınız. Ve birazdan sayacağım maddeleri uygulayıp bu kampa da dahil olursanız eminim ki hedeflerinize bir adım değil 10 adım yaklaşmış olacaksınız. Ve bu kamp için şu anda 100 kişilik bir kampanyamız mevcut. Arkadaşlar hem kalan kontenjanı kontrol etmek için hem de kampın daha nice özelliğini kontrol etmek için açıklamalara bıraktığım linke göz atmayı unutmayın diyorum. Ve daha fazla vakit kaybetmeden videonun içeriğine geçiyorum. Videonun en başında peşin peşin sizlere derece yapan bu arkadaşların ortak özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ben bunları bilgisayarıma not aldım ve verileri de not aldım tabii ki. Bunları madde madde sizlere sayacağım. Şimdi arkadaşlar birinci maddemiz bu arkadaşlar. Bakın 100'den fazla öğrencinin son bir aylık ortalamasından bahsediyorum.
Günlük deneme sayımız 0.91. Tabi burada ortalamaya baktığımız için tam sayı çıkmıyor ama siz onu bir denemeye yuvarlayın. Bu arkadaşların hepsi her gün ortalama bir adet genel deneme çözüyor. tyt veya ayt fark etmeksizin. Ve deneme noktasında yaptığım görüşmelerde şunu da gördüm. Bu arkadaşlar buldukları tüm Türkiye genel denemelere girmişler. Tabi 3-4 sene öncesinde bu kadar çeşitli Türkiye genel denemeler yoktu. Ama şu anda çok kaliteli yayınlarım var. Ve benim size önereceğim bir Türkiye genel denemesi de 30 Mayıs'ta Branşlar Karması yayınının denemesi olacaktır. Arkadaşlar bu denemeye de mutlaka girin, kendinizi görün. Çünkü yayın çok kaliteli, zaten hepinizin bildiği bir yayın. Ayrıyeten 10 binlerce öğrenciyle bir arada yarışıyorsunuz. Sınava sadece 3 hafta kalmış oluyor ve artık son bir provayla da gerçek sınava hazırlık yapmış oluyorsunuz. O yüzden 30 Mayıs'ta da Branşlar Karması yayınının mutlaka Türkiye genel denemesine girin. İkinci ortak maddemiz günlük soru sayısı. Bu arkadaşların günlük soru sayısı ortalamada 231 soru. Arkadaşlar 231 soruyu 30 gün boyunca tutturmak gerçekten muazzam bir başarı. Üçüncü maddemiz yanlışlara ayrılan analiz süresi. Arkadaşlar bu madde en çarpıcı maddelerden bir tanesi. Son 30 gün boyunca çözülen her bir denemenin sonrasında ortalama 1 saat 45 dakika bu arkadaşlar analizlere vakit ayırıyor ve bu sayede de eksiklerini kapatıp YKS'ye en iyi şekilde en iyi versiyonlarıyla giriş yapmış oluyorlar. Uykuda geçirilen süre dördüncü maddemiz. Ortalama uykuda geçirilen süre 6 saat 23 dakika. Arkadaşlar bakın, bu ekibin içerisinde, görüşme yaptığımız ekibin içerisinde hem 12. sınıflar var hem mezunlar var. %60 12. sınıf, %40 mezun gibi düşünebilirsiniz. Ve bunların ortalamasında 6 saat neredeyse bir uyku süresi olduğunu söyleyebiliriz. Yine çok muazzam bir rakam. Sosyal medya kullanımı 30 dakikanın altında. Bir diğer maddemiz buydu. Toplam sosyal medya kullanımı günlük 24 dakika ve yine 100'den fazla kişinin ortalaması olduğunu vurgulamak istiyorum. Bir diğer maddemiz ve birçoğumuzun da en çok şaşıracağı maddenin bu olduğunu düşünüyorum. Bu derece öğrencileri haftanın 7 gününün ortalama 1.93 gününü, biz onu 2 güne yuvarlayalım, tekrar günü olarak geçiriyor. Yani bu arkadaşlar haldır küldür yeni soru bankası çözmeye çalışmıyor. Ya da bu arkadaşlar haldır küldür konu eksiklerini kapatmaya çalışmıyor. Artık biraz daha geçmişte öğrenip belli bir temel oluşturup ufak ufak çalışmalarla da o temeli nete dönüştürebilecekleri tekrar günlerine daha fazla vakit ayırıyorlar. O yüzden bu maddeye dikkat edin. Geliyorum son maddeye. Yine çok enteresan bir istatistik.
100'den fazla derece öğrencisinin ortalama günlük çalışma saati 9 saat 37 dakika. Bakın arkadaşlar, az önce söylediğim gibi bu ekibin %60 12. sınıf, %40'ı mezun. Ve buna rağmen son 30 günlük ortalama 9,5 saate tekabül ediyor neredeyse. Bu da ne anlama geliyor? Bu arkadaşlar yememiş, içmemiş, az önce zaten söyledik, uyumamış ve sadece ders çalışmış. Ve arkadaşlar sosyal medya kullanımı da önemli. Sosyal medya kullanımı günlük 30 dakikanın altında. Bakın, dikkat dağıtıcı her unsuru bir kenara bırakmışlar. Sadece hedeflerine odaklanmışlar. Şimdi bu arkadaşlarla birebir görüşmeleri yaparken, bu videoyu hazırlarken, bu istatistikleri çıkarırken biraz geçmişe gittim. Biraz kendi son ayki sürecimi hatırladım. Tabii ben 12. sınıf olduğum için son bir ay ara ara okula da gidiyordum. Ve okula gittiğim günler 9-10 saat çalışamıyordum. Ama okula gitmediğim günler 12, 13 hatta 15 saate çıktığım günler bile oluyordu son bir ayda. Ve bu sayede de yine 9-10 saatlik bir ortalamayı tutturuyordum. Sosyal medya kullanımım gerçekten 30 dakikanın altındaydı. Günlük soru çözümüm benim biraz daha fazlaydı. Bunun da en temel sebebi benim deneme sıklığım biraz daha fazlaydı. Çünkü hedeflediğim netlere neredeyse ulaşmıştım. Ve arkadaşlar benim en büyük eksikliğim sosyaldeydi ve ben son bir ay en fazla soruyu sosyalden çözdüm. Dolayısıyla daha fazla soru çözmüş oldum. Ama ortalamada yine bu rakamlar çok çok iyi. Videoyu şununla beraber kapatmak istiyorum. Bu istatistikler bize çok şey anlatıyor. Ama en temelde anlattığı şey şu. Bir mucize beklemeyin, bir sihirli değnek beklemeyin. Bu mucizevi sonucu kendiniz oluşturun. Arkadaşlar son bir ay gerçekten çok kıymetli. Ve son bir ayda bir şeylerin değişebilme ihtimali de tamamen sizin elinizde. Bakın, İstanbul'un fethi 50 küsür gün sürüyor. O dönemde, o şartlarda koskoca İstanbul'un fethi 50 küsür gün sürüyor. Siz 30 günde, 40 günde YKS'yi hayli hayli fethedersiniz. Tabii ki geçmişten belli bir birikimle gelen arkadaşların avantajı olacak. Ama son bir ayda birçoğu da çalışmaya bırakacak. Ve siz son bir ayda aynı hırsla, aynı tempoyla devam ederseniz emin olun bu arkadaşları sollayıp geçeceksiniz. O yüzden son bir ayı güzel bir şekilde geçirmeye bakın diyorum. Ve sizlerden ufak bir ricam olacak. Videonun yorumlar kısmına bu saydığım maddelerden kaç tanesini siz şu anda uyguluyorsunuz gerçekten görmek istiyorum. Ve bir sonraki senenin analizlerinde de bunları kullanmış oluruz. Bir sonraki sene sınava girecek arkadaşlara faydalı olmuş oluruz. Arkadaşlar son ay azımsanacak bir süre değil. Elinizden geleni yapın ve bu sınav süreci bittiğinde pişmanlık duymayın. İyi ki varımı yoğumu bıraktım, elimden geleni yapıp dersime çalıştım diyebilin. Umarım hepiniz için son bir aylık süreç en iyi şekilde geçer. Çok videoyu uzatmak istemiyorum. Kısa, öz ama son bir ay neler yapmalısınız detaylı bir şekilde görebileceğiniz bir video oluşturmak istedim. Güzel bir rehber olduğunu düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz de kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.